Şu arka taraf bizi alkışlamıyor, arka taraftan ses yok. Neden öyle? Neden? Harikasınız. Eller görün, eller, eller, eller. Evet, şimdi. Bugün için mi verdin bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı, töre mi? Ne zalim adetimiz varmış ya Rabbim, oy, oy. Miras kavletmişler bana yengemi. Beraber okur muyuz? Üç, şimdi. Beni taşlara vurun, tabuta kanım sürün. Harikasınız. Götürün aynı tabut içinde kardeş. Süpersiniz vallahi. Biz de sizleri alkışlıyoruz. Harikasınız. Ölmem mi? Beni taşlara vurun, tabuta kanım sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde sırdaşıma götürün. Oy, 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 oy. Fark eder mi? Ha yengemmiş, ha bacım. Yatağında nasıl yattın kardeş? Ben gibi bahtı karalı var mıdır? Oy, oy, oy. Töreymiş yengemi ala Başına devam edelim. Bütün şu standart duysun. Evet, şimdi.
Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuta kanım sürün.
Allah Allah.
Aynı tabut içinde kardeş.
Süpersiniz vallahi. Sabaha kadar bu program sürer böyle olursa. Harikasınız. Ah bu cemaat, eşler dostlar sakın bir yere gitmesin. İmam burada, babam şahitlik etsin. Bacım dediğim yengemin yerine oy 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 oy. Nikahın mezar taşıma kıyılsın vay vay vay.
Ölmem mi beni taşlara vurun,
Harikasınız. Başkan duyuyor musun?
Aynı tabut. Aynı tabut.
Ey maşallah. Ölmem mi? Efendim, sizleri buraya getiren ayaklar, bakın konuşunca duyuyorsunuz değil mi sesini? Yemin ediyorum sizin alkış frekansınız, bakış frekansınız beni şarkı okurken bir anda kendime getirdi. Öyle bir enerji verdiniz ki. Allah hepinizden razı olsun. Süpersiniz. Süpersiniz.